Abi pardon. Televizyon, oradaki televizyon, bireysel gazeteler, dokunulmazlık, röportaj. Nereden çıktı röportaj diye bir şey mi vardı? on aydır buradayız biz, röportaj mı vardı abi? Daha önceden de burada böyle e, önemli konuşmalar hep vardı. Kimse gelip bize soruyor muydu o niye öyle bir şey dedi? O niye öyle bir şey? Röportaj mı var?
Muhakkak selam listesinde oradan buradan
Tamam abi. E, yok. Daha önceden de bu tarz şeyler oluyordu ve bu röportajlar falan bu olayları köpürttü.
buraya dikkat.
Onu atladım abi, pardon.
Buraya dikkat.
Televizyon, oradaki televizyon para. Bireysel gazeteler, dokunulmazlık, röportaj. Nereden çıktı röportaj diye bir şey mi vardı? on aydır buradayız biz, röportaj mı vardı abi? Daha önceden de burada böyle e, önemli konuşmalar hep vardı. Kimse gelip bize soruyor muydu o niye öyle bir şey dedi? O niye öyle bir şey dedi?
Bence röportaj işi şahane oldu. Hakkımda kim ne düşünüyor? Ben bunu öğrendim. Kimin dostum, kimin olmadığını.
E abi sen öyle diyorsun.
Kiminle beraber yürüyeceğimi burada öğrenmiş oldum ben.
Yo ben de öyle demiyorum. Bazı insanların
Eh, iyi oldu yani bu. Abi, konuşulmuş bir şey de söylüyorlar.
bazı insanların içindeki duyguları kaşı, duygular kaşındı. Ve herkes de konuşuyor işte.
Konuşulmuş işte.
Konuşmuş değil, herkes konuşuyor abi.
Abi herkese gemileri yakmak için bahane çıktı açıkçası.
Tabii tabii tabii. tabii.
Ya bahane çıktı ama bahane, bahane çıktı ama sen şimdi kaşırsan bunu, anladın mı?
Aa ne güzel. Benim hakkımda bu, bunu düşünüyor. Tamam. Niye sen bunu benim hakkımda düşünüyorsun?
Evet.
Çorap sökü.
Kaşırsan konuşulur.
Arkası sonra çorap sökü. Ana.
Bilir abi.
Tabii.